Ne karınca zayıf olduğu için aç kalır, ne de aslan pençesinin zoruyla karnını doyurur. Rızık yalnızca Allah'a aittir. Vallahi paran olur. Öyle o kadar kişileri tanıyorum ki. Bir ekmek yiyemez. İştah yok. Patatese yoğurta mahkum oluruz. Eskide iştahımız çoktu, paramız yoktu. Şimdi paramız var, iştahımız yok. Eskide yoktu, açtık, dinamik bir vücudumuz vardı. Şimdi çok yiyoruz, hantal bir vücuda sahibiz. Var iken az yiyelim ki çıta gibi vücudumuz olsun, muvaffak olamıyoruz. Kimi insanı az verir, Allah bak, kimi insanı az verir, kimisine de çok verir. Ama ikisini de imtihan eder. Az verdiğinden sabrede, sabır ister, çok verdiğinde de ise Cenab-ı Hak şükür ister.